Hepsi hoşlar sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Çelebi köyündeyiz. Kırıkkale'nin Çelebi köyündeyiz arkadaşlar. Anneannemin köyündeyiz arkadaşlar. Burada bizim bir tavuğumuz var. Öyle bir güzel ki. Öyle bir tatlı ki. Bakar mısınız arkadaşlar?
Kakayı elliyor kakayı.
Çok tatlı arkadaşlar. Hemen size şöyle bir portre yapayım. Wow, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Dın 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 lay lay lay.
Burada oturuyor. Oturuyor bu arkadaşlar burada. Sandalyenin üstüne oturuyor arkadaşlar bu. Bir de arkadaşlar dedemin tavuğu gurka yatmış. Tam 10 tane civciv yaptı. Dedemin tavuğu. Bir tane tavuğu 10 tane civciv yaptı. Dün bir tane sarı civcivin üstüne tahta düştü ve öldü arkadaşlar maalesef. Biz de o 9 civcivden 3 tanesini alacağız arkadaşlar ve eve götüreceğiz. 3 tane civcivim var zaten. Onun da eve gidince videosunu çekeceğim. 6 tane civcivim olacak arkadaşlar. Ve babam onları bahçeye götürecek. Bu arada yanımda Abdullah var.
Selamun aleyküm.
Ve yanımda arkadaşım Ahmet var.
Bu da Toprak var.
Burada da Ahmet'in kardeşi Toprak var arkadaşlar. Evet.
Beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar ablam oradan benim taklidimi yapıyor. Bakın arkadaşlar o civcivleri de göstereyim. Çok yaklaşamıyoruz. Çünkü annesi kızıyor baba. Neyle kabarıyor arkadaşlar. Geliyor. Neyle kabarıyor arkadaşlar. Civcivlerin yanına gelince kabarıyor.
Hareket
Çünkü kızı sonuçta. Arkadaşlar civcivlerin bir tanesi erkek yani horoz. Onu alacağız. Ve o benim tavuğum olacak. Ya horozum daha doğrusu. Büyüyünce horoz olacak ve benim horozum olacak arkadaşlar. 3 tane alacağız. İki tane kahverengi alacağız. Bir tane de siyah alacağız arkadaşlar.
Abi.
Siyah ve kahverengiler var zaten.
Tavuk iyi inecek.
Bakın göstereyim. Siyah ve kahverengiler var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi siyah ve kahverengiler var. Birazdan zaten çıkacağız. İki gündür buradayız arkadaşlar. Video çekmeyi ben size unuttum. Ama bugün hemen aklıma geldi ve çekiyorum.
Abi.
Bu öyle. Böyle bir vlog çekmek istedim.
Abi ne zaman telefon?
Arkadaşlar şimdi biz bir yarım saat sonra falan gideceğiz Ankara'ya. Ankara'da da bir tane video gelecek ya, yarın çekeceğim onu da. Çünkü akşama doğru evde olmuş olacağız. Şu an saat arkadaşlar, şu an saat 3.30, ya yarım saat sonra gideceğiz. Yani 4'te. Öyle yani. Bir vlog çekmek istedim böyle. Geldik köye. Öyle. Eve gidince bir video daha gelecek.
O da video çekildikten bir gün sonra falan yayınlanır. Bugün günlerden ne arkadaşlar? Hemen bakıyoruz.
Pazar.
Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Pazar salı günü bir tane video gelecek. Onu da kaçırmayın. O çok güzel bir video olacak. Aklımda çok güzel fikirler var. Evet. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın.